Veylun, yazıklar olsun. Lil mutaffifin, ölçü ve tartıda adil olmayanlara yazıklar olsun. Kardeşlerim, Arapçada veylun kelimesi bir kalıp ifadedir. Veylun leke, veylun lekum, veylun leha, veylun lehunne şeklinde bir sürü insan için, bir sürü varlık için kullanılabilir. Bunların kullanımı normaldir. Arap kültüründe, Arap örfünde ve Arapçada bu kelime kullanılan bir kelimedir. Bir kimseye yazıklar olsun sana, eyvahlar olsun sana, hüzünler olsun sana şeklinde bir ifade kullanacağı zaman Arap veylun leke der. Erkek için söylüyorsa, kadın için söylüyorsa veylun leki der. Cemaat için söylüyorsa veylun lekum. Erkekler cemaati, kadınlar cemaati için söylüyorsa veylun lehunne der. Dolayısıyla veylun kelimesi bir kalıptır. Yazıklar olsun manasına gelen.